Evet, hattımızda Onur Bey var, bizi Ankara'dan arayan.
Alo.
Merhaba Onur Bey.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? Ankara'da havalar nasıl?
Vallahi Ankara'da havalar soğuyor. Yüksek kesimlerde kar var.
Evet, soğuyor. Her yerde soğuyor. Evet, peki ne almak istiyorsunuz? Kaç para?
Ben otuz yedi bin liraya sıfır bir araba almak istiyorum.
otuz yedi bin liraya sıfır araba almak istiyorsunuz. Evli misiniz? Çocuk var mı?
Ben evliyim. İki tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Biri beş aylık, biri dokuz yaşında. Çok teşekkür ediyorum. İki çocuğum var işte. Biri dokuz yaşında, biri beş aylık.
Biri dokuz yaşında, biri beş aylık.
Evet.
O ne kadar güzel. Eve böyle şenlik gelmiştir ikinci çocukla.
Ee, mutlaka. Tabii durumlar daha iyi olsa da üç olsa.
<laughs> Evet, tabii masraflar da artıyor. Bunu da düşünmek lazım. Dolayısıyla ben sizin araba talebinizi o kapsamda değerlendireceğim. Şimdi şimdiden söylemiş olayım.
Tabii dinliyorum sizi, buyurun.
Evet, ne kadarlık bir geliriniz var? otuz yedi bin liralık bir araba için bakıyoruz. Alabilir misiniz, alamaz mısınız? Para durumu olarak ben ne diyeceğim size? Ne kadarlık geliriniz var?
Önce umarım iyi şeyler söylersiniz. iki bin beş lira gelirim var.
iki bin beş yüz lira. Şimdi tabii ben e, burada söylediğim şeyler iyi ya da kötü olarak değil de sizin evinizdeki finansal huzurun kaçmaması için size uyarılar bu.
Tabii anlıyorum. Esprisini de söyledim zaten değil mi? Anlıyorum. Mutlaka siz en iyisini, yani en iyi ol, en iyisi olmasını istersiniz mutlaka bizler için de.
Evet, sizler için aman biliyorsunuz burada evdeki huzuru satın alacak hiçbir şey yok değil mi ee, Onur Bey?
Mutlaka, mutlaka hemfikiriz. Tabii, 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 tabii.
Siz iki bin beş yüz lira geliriniz var.
Evet.
Peki giderler ne kadar?
Aylık giderler ortalama bin lira civarında.
Dört kişilik bir ailesiniz, Ankara'dasınız ve bin lira giderle idare ediyor musunuz?
Kendi evimiz olduğu için idare ediyoruz. Sıkıntı olmuyor.
Kendi eviniz, tamam. Azıcık hesaplısınız da anlıyorum.
Tabii o, öbür türlü zaten e, böyle şeylere girmek çok zor.
Peki, borç var mı?
E, borcum var. Yaklaşık bir dört bin liraya yakın e, kredi kartı borcumuz var.
Kredi kartı borcu. Neden oluştu bu?
Harcamalarımız oluyor.
Evet. Peki birikim var mı?
Çünkü birikimimiz var. Az bir birikimimiz var. Yaklaşık on beş bin lira gibi birikimimiz var.
Nakitte mi duruyor?
Altın hesabında. Nakit olarak değil.
Altın hesabında duruyor. otuz yedi bin beş yüz liralık araba almak istiyorsunuz.
Evet.
iki bin beş yüz gelir var. dört bin lira, dört bin lira kredi kartı borcunuz var.
otuz yedi bin lira. Doğrudur.
Ben bugün size araba için red veriyorum.
Sebep öğrenebilir miyim?
Öğren, hemen söyleyeyim. Kredi kartı borcunuz var.
Doğrudur.
Kredi kartı borcu olanlar derhal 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 o borcu kapatmalılar. Kredi kartı borcu olmamalı. Kredi kartı bize kırk güne kadar faizsiz para veriyor. Neden? Ödemelerimizi yapalım diye.
O ay onu kapatamadığımız zaman üzerine faiz biniyor. Biz ne diye boşu boşuna faiz ödeyelim ki Onur Bey? Öyle değil mi?
Haklısınız Özlem, haklısınız.
O yüzden siz derhal bu dört bin liralık borcu kapatma yoluna gidin. Ondan sonra biz size ne arabalar aldırırız hiç sormayın. Tekrar telefon bekliyorum. Ama önce kredi kartını kapatıyorsun. Söz mü?
Ben ben bu borcu kapatacağım ve tekrar sizi rahatsız edeceğim.
Estağfurullah, bekliyorum.
İyi günler diliyorum sizlere, iyi çalışmalar, iyi yayınlar.